Ya bu şarj olmuyor, şarj. Bunun marka modeli de yok.
Sen onu tamir edersin abi.
Yok, marka modeli de yok. Bunun programını da indirmek lazım ama.
Sıkıntılı. Ya şimdi uğraş derim ama
Uğraşılır.
dönemde de <laughs>
Uğraşılır abi. Uğraşılmayacak bir şey var mı?
boş zamanı çoksa sıkıntı yok.
Aynen. Piller ne erimiş be. Şöyle iki tane, bir tane power bank buldum. 10 binlik. Bir de bunu buldum. Ha?
Baktın mı?
Powerbank'e mi? Powerbank'e baktım da bu çalışmadı ya. Yaparım. Mehmet abi ikisi ne olur ya? İkisi. İkisi 15. Aslında
Kamerayı bozmuş.
bunu da alsam 15 versem. Bir tane kahve makinesi aldım da ona kablo yapayım ya.
Geçen haftaki mi?
Yok yok, bu hafta aldım.
Valla.
Biraz önce aldım. Mehmet abi bunu da alsam da 15 versem olur mu ya? Adam. Bir poşet alabilir miyim abi?
Bir şey yok dediğini görmedim ki o adamın. <laughs>
Güzel bir kahve makinesi aldım. Kablosu yok.
Ne kadar aldın abi?
30.
Valla.
Ha, yok 25 mi? Ya akşam izle ya. <laughs> Ne aldığımı da unuttum. Vallahi neye? Dedim bunu kabloyu ona takayım.
Çok iyi buluyor abi ya. Nokta atışı yapıyor. Böyle bir şey ediyor ya, tamam. 5 ile 15 dakika arası onun başında duruyor.
Ya Mehmet abi bilir bizi ya.
Tamam.
<laughs> Mehmet abi şöyle vereyim.
Gelip de bakma yani, daha o mal gitti.
Sağ ol abi. Teşekkür ettim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Abim iyi bak kendine abi.
Sen de. Güzel. Mehmet abi iyi. Hiç bizi kırmıyor. Sağ olsun. Aynen. Hiç kırmaz. Şey de güzel. Bu kabloyu inşallah kahve makinesinde değerlendireceğiz. Arzum. Kolay gelsin. Abi nasılsın?
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Evet.
İstesem yanmazdı bu, hayret bir şey.
<laughs> Abinin bakırları meşhur. Bu şekerlik ne abi? Fiyatı?
O 50 lira, 40 olur.
Ama bu demir değil mi abi? Şey değil.
Alman gümüşünün bir şeyi diyorlar.
Alman gümüş.
Siz hangi kanalda?
Özgür Kanal.
Özgür izliyorum ben.
İzliyor musun?
İzliyorum.
O zaman senin tezgahını güzel güzel çekeyim.
Çek.
Kendini izle.
Çünkü çeşit bol, sizi izliyorum devamlı.
Aynen.
Siz bayağı geziyorsunuz ama.
Biraz geziyoruz abi. Bu ne abi? Bu bakır mı? Bu da değil. Sarı mı?
O sarı.
Ha, bunun fiyatı ne?
Onun fiyatı da size özel kanalı olduğunuz için 30 lira olur.
Abi 89 numarada. Hemen pazarın girişi.
Siz beni bir kere çekmişsiniz. O da hangini biliyor musun? Ork vardı bende.
Çektim abi ben.
Orka bak.
Evet, orku çektim.
Evet bir.
Hatta kendim kullandım dedin.
Hı hı.
Çalışıyor dedin değil mi abi?
Hı hı. Onu da onu şey yaptım.
Şunu sordular bak şu.
Engelli birine verdim.
Öyle mi?
Engelli biri aldı.
Ha.
Dışarıda herhalde amfiye bağlıyormuş.
Ha, sen çalabiliyor musun?
Yok, ben çalamam. <laughs>
Vallahi dedim bir ara çal da çekeyim seni bir.
Yok yok.
<laughs>
Sizin dikkat ediyorum böyle hem harcamanız iyi, alışverişiniz güzel.
Evet.
Diğerleri çekiyor ama hiçbir şey doğru düz aldıkları yok.
Ha, ben alıyorum abi denk geldikçe.
Ama siz bayağı hem de zevklisiniz. Dikkat ediyorum, ben takip ediyorum sizi.
Teşekkür ederim. Ya hobi işte. Bozuk mozuk alıp evde yapmaya çalışıyorum.
Ama yapıyorsunuz da yani şeyin sonunda tamir yaptınız, bravo yani gerçekten.
Yapıyorum biraz. Yani yapıyorum abi. Evet. Sağ olasın.
Yeni versiyonu. Daha pratik hani. Bunun hafıza kartı var mı?
Onu bilmiyorum. Ama şunun, baksanıza şunun, ben başkası söylüyor, ben hayatta anlamam.
Bunun var.
Bak şurada, ben hayatta anlamıyorum, siz bilirsiniz. Bak.
Hard disk.
Ha?
Hard diski yok.
Ha, ben işte anlamıyorum.
Ha, buraya takıyorsun abi hard diskini.
Ha, biri bahsetti ama
Ha şuraya ufak bir kart şöyle.
bunlarda öyle yok onlarda. Bunun gibi değil o.
Oraya şey küçük kartı yok onun ha.
Kart olmadı mı oynama sıkıntı oluyor şimdi.
Kol önceliğini vermiyor.
Tabii. Ne kadar fiyatı bunun?
Bu tip şeylerden hiç anlamıyorum. 30 lira, bu da 30 lira.
İkisi de 30 lira.
Yani parçalarını alsan bedava, parçalarını lazım yani.
Tabii canım. Aynen öyle.
Bak mesela DVD her tarafta çok var ama Blu-ray yok.
Evet. Blu-ray yok. Evet, Blu-ray.
Blu-ray yok ama mükemmel film seyrettim. Ben bunu da izledim.
Evet.
Gerçi evet izledim bu filmleri ben ama o kadar güzel gösteriyor ki mükemmel.
Filmleriyle beraber herhalde. Ha.
Cam gibi.
Ne kadar bu filmleriyle abi?
Filmleriyle 150. Filmlerini zaten 10 liraya satıyorlar.
Blu-ray filmler de pahalıydı bir aralar.
Pahalı evet.
Doğru diyorsun.
Orijinalleri daha pahalı. Yani kopyaları birebir kopya ama 10 liraya satılıyor.
Evet.
Zaten bunlar kaç para para yapıyor.
Doğru diyorsun. Aynen.
Makinasını hiç bulamazsın, zor.
CD'leri alana makine bedava de abi.
Ha?
CD'leri alana makinesi bedava.
Evet.
Ha?
<laughs> Evet, onu da izleyecek zaten.
<laughs> Eyvallah abim. Hayırlı işler abi.
Sağ olasın.
Görüşürüz.
Sağ ol. Görüşürüz.
Böyle senin malları çektim. Bir de seni tanısınlar ki gelsinler buraya. Şöyle.
Arkadaşa abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Özgür kanalı, Özgür kanala abone olun.
Evet. Sağ ol abi. Hadi görüşürüz abim.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Ne zaman yayınlanacak?
Allah nasip ederse yarın. Yarın akşama.
Tam motor pahalı geri.
Bak burada da powerbank'ler var. Dayı ne var ne yok.
Eyvallah.
Nasılsın?
İyi Allah aşkına.
İşler nasıl?
Mal yok ki ya işte.
Vallahi.
Vallahi hiç mal yok.
En son hoverboard'ler geldi. Daha bir mal gelmedi herhalde değil mi? Kayda değer.
İyi oldu. Biraz istirahat ettim ya.
Olsun, bir şey olmaz dayı.
Ne kadar bunlar?
15. Çekim yapıyor musun?
Yapıyorum abi. Evet.
Yapma da kes bari.
15 lira.
Sen kes bari.
Buğularım.
Tamam. Öbürküler gelmedi.
Bilmiyorum.
Şeyler.
Gelirler ya. Görüşürüz. He.
Ya onu bilgisayarda 100 lira dersin. Çalışıyoruz abi.
Tamam tamam hadi. Tamam tamam hadi.
Kolay gelsin. Abi nereye gidiyorsun? Ben de geldim seninle sohbet etmeye.
Ay buyur abi.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum abi. Nereye?
Abi bu kumandasını orada ses içinde ben bana sorayım. 200 lira evet. Kumandası da var. DVD'si var. Çalışıyor yani. Onu oradan ne bileyim ben kesmişler herhalde.
Şey, boyun askısı mı?
Bakacak mısın?
Ha, telefon.
Yatarken.
Ha.
Yok çalışıyor. Yok yok hayır.
Ne kadar abi?
10 lira ver abi.
Aa, iyiymiş.
Asma.
Ne istersen
Ha? İyi değil mi?
Yok abi çalışmazsa bana geri gelir.
10 lira 15 lira.
Öyle mi?
Bir şeye geldi.
Bir yerden şurada
Ay.
Ha.
kesmişler, niye kesmişlerse ben de bilmiyorum. Çalışıyor abi.
Akvaryum taşları. <clears throat> Bu akvaryum kumu değil mi abi bunlar? Akvaryum kumu.
He aynen abi.
Bunlar ne kadar?
10 lira.
Renk renk, desen desen.
He? Evet abi.
Abi 5 olur mu bu?
Yapma abi gözünü seveyim ya.
Abi zaten yenisi bile o kadar para ya.
Ya iyi ver abi.
Ya öyle olmasa teklif etmem zaten.
Tamam abi.
Bu patlak mı?
Yok değil hanımefendi. Değil havası.
Bu dikiş makinesi ne kadar abi?
Evet. Ne verirsen.
Bu da ne verirsen. Bakın burada bu da ne verirsen. Helal olsun sana ya. <laughs>
Sana abi.
Allah razı olsun abi.
Çalışıyor abi.
Bu da lazer.
He.
Geliyorum.
Ayrıca takabilirsin herhalde. He.
Bu lazerin başı yok herhalde.
Aa yok abi.
Değişik bir lazer sanki ya. Vallahi değişik bir şey. Acaba yakıcılardan mı?
O çalışıyor abi sağlam.
Ne kadar?
20 lira ver.
E daha ne olsun.
Ne diyeyim yani artık abi?
Aynen öyle.
He.
İstiyorsan senin için deneyeyim.
O, dene abi. Çalışıyor.
20 liraymış.
Power tuşu yok. Şey.
Yok şey, ekran. Şey, bilgisayar ekranı.
Düğmesi çıkık.
Ekran.
Bir şeyle çekmen lazım. İğneyle.
Düşer o zaman.
Ha.
Şimdi düştü çünkü bir tane.
Bugün patron çıldırmış.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Nasıl işler abi?
Vallahi işte iyi diyelim, iyi olsun be abi. Ne yapalım?
<laughs> Bu ne olur abi be?
Ha?
Bu ne olur?
Ne olur abi? 30 desek. Uyar mı?
Ha?
30 desek.
Vallahi biraz çok gelir bana ya.
25.
Abi yanıp yanmadığı da belli değil. Gözünü sevdiğim. Bilmiyorum ki ne olur bu.
Bilmiyorum ki abi.
Başsız işe yarar mı acaba?
He. Yok.
Şimdi bunun başı da başka bir tezgahtadır ha kesin. Bazen burada bir şey görüyorsun, öbür tezgahta da ikincisini görüyorsun.
He, aynen aynen.
Sen alıyorsun.
Doğrudur abi.
<laughs> Vallahi.
Burada
Yok o şey.
Ha, sigara.
Şu mu? Şey ya bu hani sigara.
Ha, sigara.
Ha, nargile. Onu şimdi söylemek istemedim abi. Sağlığa zararlı ya.
Aynen abi.
Kayıttayız. O bakımdan.
Evet.
Mecidiyeköy'den gidiyor. Mecidiyeköy'den Şişli'ye, Taksim'e kadar yürüdüm orada.
Abi var mı isteğin?
Canın sağ ol abicim.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Sen de abim sağ ol. Hadi sağ ol.
Altında bu nerede?
Hadi.
Şurada da takılar var. 5 lira, 10 lira.
Üzerinden arabalar geçiyor, üç parçaya bölünüyor. Ama böyle şekilli bir şey.
Evet. Bunu da 10 liraya alıyoruz. Şöyle vereyim abicim ben. Sağ olasın. Teşekkür ettim. Şu düğmesi, burada bir sıkıntı var. Artık bunu da söküp yapacağız. Ama 10 lira iyi. Biraz kirli.
Evet.
Hay çikolata falan da sürülmüş her tarafına. <laughs> Evet. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bunların şarj aletleri de çok gıcık. Buldum birkaç tane. Buldukça alıyorum. Deneyeceğiz. Raketler var.
Alan var yani burada.
Ha?
Alan var diyorum.
Evet. Hamıl. Gayet başarılı. Ha? <laughs> Bu herhalde bir spor salonundan falan gelmiş bunlar.
Nasıl onu bilmiyorum.
Hı?
Alacağım aslında yerine. İyi midir değil mi bilmiyorum. Hep çok farklı bunlar.
Ya iyi tabii canım. Yani bunun kötüsü ne olacak ki? Yapıştıracaksın güzel 10 numara. Raketler ne kadar kardeş? Ha bak iki tanesi 10 lira. Arkadaşlar güzel şeyler aldık. Ürün incelemesini unutmayın. Mutlaka izleyin.
Saatlere bir bakabilir miyim?
Ürün incelemesinde aldığımız şeyleri teker teker inceleyeceğiz. Elma soyucu mu? Ha? <laughs>
Havuç.
Havuç mu?
Tabii bu şey ya.
Elma ya.
Şeylerde kullanılıyor. Elma da suyun her.
Şeye benziyor. Şu tavuk çeviren var ya. Bizim aldığımızın kasası.
Evet.
Şimdi bunu sorsak 10 der değil mi?
Güzel. Hadi tek 5 lira 5.
Ha? 5 lira. Biz dolusunu aldık işte.
Yani.
İyi aldık ya 10 lira.
Çok iyi.
Değil mi? Evet, ekranı da burada. Altı burada, üstü orada. Fritöz mü? Tefal. Öf.
Hem ekmek hem şey mi yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Bu ekmek makinesi de.
Allah Allah.
Yani buradan patates de kızartıyor.
Çeviriyor herhalde değil mi?
Tabii bu yoğuruyor, hamur yoğuruyor.
Ha. Ha, hamur yoğuruyor.
Ondan sonra şey yapıyor. Pişirmeye alıyor.
Ha, hiç anlamıyorum abi ondan. Evet. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba.
Bugün Kadıköy Bit Pazarı'ndan neler aldık? Hepsini az şey mi?
Az şey. Ya.
Hepsini teker teker inceleyeceğiz arkadaşlar.
Az şey aldık ama güzel şeyler aldık.
Evet. Bu arada Serra ile beraber yapıyoruz bu sunumu.
Evet, benimle beraber ha.
Kendisine de teşekkür ediyorum. Birinci olarak şöyle bir futbol topu aldık arkadaşlar. Sportika marka. 5 liraya aldık bunu. Şişirdik. Herhangi bir patlağı falan yok. Böyle çok fazla kullanılmamış. 5 lira arkadaşlar bu topumuz. İkinci olarak son zamanlarda sürekli aldığımız bu şekilde bir Philips'in DVD oynatıcısını aldık. Cihaz sorunsuz olarak çalışıyor. Ama dikkat etmemişiz. Ekranı kırık arkadaşlar. Aslında eve getirdiğim zaman hemen açmadan ekranının kırık olduğunu gördüm. Orada kapalı ortam olduğu için ışıkla da bakmadık. Bakacağız. Hatta başka bir tezgahta bunun ekranı vardı. Videoda da izlemişsinizdir belki. Bilseydik onu alıp takardık. Şansımıza küselim. Buna 10 lira verdik. Pazar biraz pahalı, biraz ucuz. Yani pazar bize, biz pazara alıştık arkadaşlar.
Pahalı ama güzel.
Üçüncü olarak şöyle bir kamera aldık. Wireless'lı. Şöyle micro USB şarjlı. 360 derece dönebilen, hem yukarı aşağı hem kendi etrafında dönen bir kamera aldık arkadaşlar. Kameramıza daha bakmadım. Şarj olmuyor. Bunun tamirini yapacağım. Yapabilirsek yapacağız. Sizlere de daha sonra videolarda bahsederim arkadaşlar. Bunu Sonrasında bu power bank 10.000'lik doldurdum şu an. Gayet güzel bir şekilde doluyor. Bunu ve bir de bilgisayar için power kablosu aldım arkadaşlar. Power kablosunu da niye aldım? Şimdi size söyleyeceğim. Üçünü 15 liraya aldım. Mehmet abiden aldık. Sağ olsun. Bizi hiç kırmıyor. Üçüncü olarak Arzum Mokka aldım arkadaşlar. Şöyle bir kahve makinesi aldım. Çok da güzel çalışıyor. Bunu da 25 liraya aldık. Şuradan kablosu yoktu arkadaşlar. Şu kablo yoktu. Bu bilgisayar power kablosu alıp kendimiz taktık. Güzel bir şekilde de çalıştı. Buna da 25 lira verdik arkadaşlar. Dördüncü ve son olarak da güzel bir şey aldık.
En güzel. Benim en sevdiğim bu.
Şöyle size göstereyim. Şöyle bir kumandalı araba aldık arkadaşlar. Kumandasıyla beraber. Arabanın alt kapağı yok. Birkaç da eksiği vardı. Yaptık. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bu şekilde.
Öyle ortaya yapınca böyle de gidiyor.
Evet. Güzel bir şey arkadaşlar. Güzel bir şekilde çalışıyor.
Ay.
Sadece tersi düzü belli değil. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da ve gitti.
Ay.
Bunu da 30 liraya aldık arkadaşlar. Güzel bir pazar oldu. Güzel bir alışveriş oldu. İnşallah ileriki haftalarda daha da güzel şeyler alacağız. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar takip ederseniz çok sevinirim kanalımızı. Videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar.